Hayat kapısından tek tek, her giriş ecele doğru. Toprakta sürünür bebek, her karış ecele doğru. İster yürü, ister bekle, ister çıkar, ister ekle. Geç kaldım diye gam çekme, her varış ecele doğru. Ayaklar zemine değer, analar yavrusun döver, kalpten damara kan yağar, her varış, her vuruş ecele doğru. Yürü, koş, uyu, otur, kalk, yukarı bak, aşağı bak. Dört yana dönmeyi bırak, her duruş, her duruş ecele doğru. Bir el yapar, bin el bozar. Gün alçalır, gölge uzar. Önü kundak, sonu mezar. Her varış, her yarış ecele doğru.